Değerli arkadaşlar, benim hayatımda Dalaman'ın çok özel bir yeri var. Diyeceksiniz ki ne alaka Yalova, ne alaka Dalaman? Türkiye'de 70'li yıllara kadar kara sığırlar vardı. Montofon tarzı inekler vardı. Montofon cinsi. Benim rahmetli babam girişimci bir adamdı. Köye sığamıyordu. 70'li yılların başında daha 30'lu yaşlardayken atladı geldi Dalaman'a. Buradaki Tigem'den, çiftlikten, devlet üretme çiftliğinden buradan Holstein tarzı düveler aldı. 11 tane. Onların 9 tanesini sattı, 2 tanesi bizdeydi. O ineğin adı da bir kadın ismiydi. Adını söylemeyeyim şimdi. Evimizde duvarda asılı resmi hala. O inek geldikten sonra Dalaman'dan gelen o düve doğurdu, inek oldu. O kara sığırlar 7-8 kilo süt verirken bu 30-35 kilo süt veriyordu. Ve babam da mertlik yapıyordu. Süt parasını anamdan almıyordu. O süt parasını anam biriktirip her seferinde, her süt parası aldığında çeyrek altın alıyordu. Bir gün 82 yılında üniversiteyi kazandım. O ineğin yavruları oldu, çoğaldı. 82 yılında üniversiteyi kazandım. Uludağ Üniversitesi fizik öğretmeni. Babamla, rahmetli babamla anam konuşuyorlar ama beni görmüyorlar. Babam diyor ki, ya yeni kamyon aldım, çocuk da diyor üniversiteyi kazandı, nasıl okutacağız diyor. Param da yok diyor. Anam gitti içeriye, böyle iki avuç küçük altın getirdi. O altınları babama verdi. Dedi ki al korkma, bende para var dedi. Yani benim okumamda Dalaman'dan gelen o ineğin payı var. Onun için buraya gelince o gözümde o canlandı. Ya dedim, Dalaman'dan o inek gelmeseydi anamda küçük altınlar olmayacaktı. Herhalde ben de okuyamayacaktım. Herhalde diplomam olmayınca Cumhurbaşkanı da olamayacaktım.
Nasılsınız? Sağ olun. Onun için korkunç bir yeri var bende Dalaman'ın. Hayatımı değiştirdi. Şimdi biz bir parti kurduk. Pırıl pırıl insanlarla yola çıktık. Türkiye'nin kaderini biz değiştiririz diyoruz. Biz Türkiye'de bir mecburiyet olmamasını istiyoruz. Yani Türkiye'yi öyle bir kilitlediler ki Cumhur İttifakı'ndan mısın, Millet İttifakı'ndan mısın? 40 katır mı, 40 satır mı? İkisinden de değilim. Biz üçüncü bir seçenek açıyoruz. Soruları şöyle geliyor. Hazine yardımınız var mı? Hayır yok. Belediyeniz var mı? Hayır yok. Müteahhitleriniz var mı? Hayır yok. Peki neye güveniyorsun diyor. Bakın neye güveniyor? Bir, milletin vicdanına güveniyor. İki, komşusuna yardım edenlere güveniyor. Üç, organ bağışı yapanlara güveniyorum. Dört, kan verenlere güveniyorum. Beş, yetimin başını okşayanlara güveniyorum. Yolda bulduğu ekmeği öpüp başına koyup kenara koyanlara güveniyorum. İyi insanlara güveniyorum. Komşusunun aç olup olmadığını merak edenlere güveniyorum. Park sırası için kavga etmeyenlere güveniyorum. Kuyrukta adam gibi beklemesini bilenlere güveniyorum. Kısacası bu milletin vicdanına güveniyorum.